Kirve vesbe veze biciyaye şengale gola smok ya diket miro gele digele da gele digele da digele da digele da kirve le le Mene bala khwada bukve sbeke keçka smok ya lkhakriye krase sori merze çibda hemavi ebada bit serida وبردا بو دوی گولا سموخ یا مینا که وکا شنور دگا چمی خبره دبندا هکری le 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 le.
Allah'ım neden?
Le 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 le. Kurban goyru dünya evri Ahlona vesayi havarlı min mürebeni Leyli roba ve fekru derketine takibate tavra serte sealayı havarlı min Geli gündün o cirana çıma bave fekru nel male Undu binen o dejini vana xiro khali havarlı min emri çuye cardınayı mi poşmame.
Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim efendim benim efendim.
Benim bu derdime derman efendim. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim efendim benim efendim, benim bu derdime derman efendim.
Bizimki sevdadı, kaçmak değildi. Ben senin sözlünem, ben senin helalinem.
Sen kimsin?
Kırmızılar giymiş gülden naziktir. Kırmızılar giymiş gülden naziktir. Bülbül çevreleme güle yazıktır. Çok dert çektim benim bağrım eziktir. Güle güle gelir canlar paresi.
Azad! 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 Azad!
Töre abla, Töre abla.
Azad! Azad!
Töre abla.
Azad!
Töre abla. Hani Azad amca?
Yanlış görmüşüm hani. Hadi siz oyununuza devam edin.
Sıra sende Elif abla.
Ey sevdiğim sana şikayetim var. Ne sevdiğin belli ne sevmedin. Ben de bir insanım bir de canım var. Ne sevdiğin belli ne sevmedin. Oy oy hayınsın oy oy zalimsin oy oy. Ne deyim oy oy oy. Ne sevdin belli ne sevmedin oy oy. Hayınsın oy oy zalimsin oy oy. Ne deyim oy oy oy. Eski günler hayalimden gitmiyor. Dün dedin bugünkünü tutmuyor. Yar sevdim sana sözüm geçmiyor. Ne sevdin belli ne sevmedin oy oy. Hayınsın oy oy zalimsin oy oy. Ne deyim oy oy oy. Ne sevdin belli ne sevmedin oy oy. Hayınsın oy oy zalimsin oy oy. Ne deyim oy oy oy.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Sağ olasın kızım.
Erçiyam bidumane
Çabuk çabuk. Bu ne haldir Cafer? Hal mesele ortadadır. Elimiz kolumuz bağlıdır. Ağılım yanmış, davarım sürülmüştür.
Kim yakar, kim sürer? Bunu yapan bellidir. Şero'dan başkası değildir.
Düşündüğün gibi değildir. Gelenler başka, amaçları başkadır.
Sen ne diyorsun?
Hacı ağa, bunu sonra konuşuruz. Önce manımızı yakalat, davarımızı yakalattır.
Ne duruyorsunuz? Silahını alan yürüsün. Elimiz kolumuz bağlı mı sanki? Hadi yürüyün. Hadi.
Of, of. Hacı ağa, köylüyü sele kaptırma.
Kendine gel, hadi kalk. Gelen mala gelsin, cana gelmesin ağam, hadi gidelim.
Vitariye biçirine Berxim Vandırgan bidirine.